Herkese selamlar. Hobistangül YouTube kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Bugünkü oya modelimiz tek sıradan oluşan şöyle çıtı pıtı zarif bir oya modeli. Kullandığım malzemelerim tülbentimin rengi Cenk marka gül pembe rengi 649 numara. Kullandığım ipim de Altın Başak 649 numara. Başka ip markalarında da 649 renk koduyla bulabilirsiniz. Kaplan marka da var, Yabalı marka da var. Hangisi denk gelirse. Boncuk olarak kum boncuklar kullanıyoruz. 12 dal halinde satılan şöyle bir dizi olarak satılıyor. Bunların herhangi bir boyutu yok hanımlar. Standart oluyor. Boyutu standart. Farklı renklerde oluyor. Nasıl söylesem şöyle mermer deseninde oluyor ya da cam görünümünde olabiliyor. Hangisi denk gelir, hangisi hoşunuza giderse o şekilde alıp kullanabilirsiniz. Onda sıkıntı yok. Boncukta farklı boncuk da kullanabilirsiniz. İnci, plastik inciler var veya yani bundan büyük inci kullanabilirsiniz ama o zaman da bir tane eklemeniz yeterli. Bakın burada mesela kaç tane kullandık? 3 tane. Daha iri boncuklarda birer tane eklerseniz onu da o şekilde de güzel, kibar durur. 3 tane çok kaba durabilir daha iri boncuklarda. Pul da kullanabilirsiniz. Şöyle küçük küçük minik pullardan. O şekilde de olur. Evet, miktar olarak da boncuk miktarı 4,5 dala yakın boncuk gider. Tığ olarak da 21 numara tığ kullanıyorum. Tülbentimizin alt tığlamasını 2 zincirle orta sıklıkta olacak. Evet, oyamızın yapılışına başlayalım. Başlangıçta ipi tığa sabitliyoruz. İpi tığın üzerine bir defa alıyorum. Herhangi bir tığ battısından giriş yapıyorum. Şuraya tutuyorum. İpi alıyorum. Önce tekli, sonra çiftli olacak şekilde iki kere çıktıktan sonra son ilmeği tığda bekletiyorum. İpi tığın üzerine bir defa daha alıyorum. Aynı yerden giriş yapıyorum. Aynı şekilde önce tekli, sonra çiftli olacak şekilde iki defa da çıktım. Son ilmeklerim tığda bu şekilde iki tane trabzan yaptık. İpimi alıyorum. İlmeklerimden geçirdim. Bakın ilmeklerden geçirdikten sonra 1, 2, 3 tane zincir çektim. 3 tane boncuk aldım, ipi aldım, ilmeğimden geçirdim. Boncuk kendiliğinden arkaya gidiyor. İsterseniz elinizle destekleyebilirsiniz bu şekilde. Sonrasında 1, 2, 3 tane zincir çektim. İpi tığın üzerine bir defa aldım. Bir tığ battısı atlıyorum. İkincinin ortasından giriş yapıyorum.
İpimi alıyorum. Önce tekli, sonra çiftli olacak şekilde iki defa da çıktım. Son ilmek tığımda bekliyor bu şekilde. Tekrar ipi tığın üzerine aldım. Bir defa aynı yerden girişimi yapıyorum. İpi alıyorum. Önce tekli, sonra çiftli. İki defa da çıktım. Son ilmek tığda. İpi alıyorum. İlmeklerimden geçirdim. Bakın ilmeklerimizden geçirdikten sonra kapama yapmadan zincir sayıyoruz. 1, 2, 3 zincir çektim. 3 tane de boncuk aldım. İpi aldım, ilmeğimden geçirdim. Sonrasında 1, 2, 3 zincir çektim. İpi tığın üzerine bir defa aldım. Bir tığ battısı atlıyorum. İkincinin ortasından girişimizi yaptık. Aynı şekilde 1, 2 defa da çıktım. İlmeğim tığımda beklettim. Son ilmeğimi tekrar ipi tığın üzerine aldım. Aynı yerden giriş yaptım. 1, 2 defa da çıkıyorum. İlmeğim tığımda, tekrardan ipimi aldım. İlmeklerimden geçirdim. Sonrasında 1, 2, 3 zincir çektim. 3 tane de boncuk alıyorum. İpi aldım, ilmeğimden geçirdim. 1, 2, 3 zincir çektim. İpi tığın üzerine bir defa aldım. Bir tığ battısı atlıyorum. İkinciden giriş yapıyorum. 1, 2 defa çıktım. İpi tığın üzerine bir defa aldım. Aynı yerden girişimizi yaptık. 2 kere de çıktım. İpi aldım. İlmeklerimden geçirdim. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Eğer buradaki ilmekleri kapattıktan sonra hani zincir çekmeye, yani o ilk aldığımız zincir olarak saymazsak, sonrasında 3 zincir çekersek burası uzun, diğer taraf kısa kalır. Yani burası 4 zincir gibi olur, orası da 3 kalır. O yüzden bu şekilde eşit oluyor aslında. Eğer baştakini 1 saymayıp burayı 3 sayarsanız buraya da 4 zincir çekmeniz gerekir. O şekilde eşitlenmiş olur. Evet, 3 boncuk aldım, ipi aldım, ilmeğimden geçirdim. 1, 2, 3 tane de zincir çektim. İpi tığın üzerine bir defa aldım. Bir tığ battısı atlıyorum. İkincinin ortasından giriş yaptım. 1, 2, 2 defa da çıktım. Tekrar ipi tığın üzerine aldım. Aynı yerden giriş yapıyorum. 1, 2 defa da çıktım.
Düzeltiyorum, emin olamadım. Tekrar ipi tığın üzerine aldım. Aynı yerden giriş yapıyorum. 1, evet, iki defa da çıktık. Son ilmek tığımızda ipi aldık. Bu şekilde ilmeklerimizin arasından geçirdik. 1, 2, 3 zincir çektik. Oyamızın yapılışı bu şekilde hanımlar. Yapılışı aşırı kolay. Alt tığlamasını yaptıktan sonra gün içinde oturuyorsanız, yani vaktiniz varsa yapabiliyorsanız bir günde yapılabilecek bir oya. Eğer vaktiniz yoksa da iki akşamda oturup bitirebileceğiniz basitlikte bir oya. Yani alt tığlamasını ayırdığınız vakit kadar bence oyanızın da alacağı süre o kadardır. O basitlikte bir model. Evet, ütüsüne de gelince ütülemeden önce şöyle bir ufak bir el ütüsü yapıyorsunuz. Ütü masasının üstünde düzelterek sonrasında bol buharlı bir ütü basmanız yeterli olur. Evet, kibar, zarif, geniş oya sevmeyenler için bence çok güzel bir model. Yeşil boncuklarla da çok yakıştı. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yapacaksınız eğer. Şimdiden size kolaylıklar diliyorum. Videomu da beğendiyseniz altta beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim. Ufak bir yorum yaparak kanalıma destek olursanız beni mutlu edersiniz. Bir sonraki videomda da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.